Bu apaçık İslam'a ve Müslümanlara hakarettir. Diyarbakır Yenişehir Belediyesi geçtiğimiz günlerde belki de telafi olmayacak çok büyük, büyük bir provokasyona imza attı. Hatırlanacağı üzere iki bin altı yılında Danimarka'da bir gazete tarafından Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yönelik hakaret içerikli karikatür yayınlanmış, bu İslam ümmetinde büyük bir infiale sebep olmuş ve bu en bu alçaklığa en büyük tepki de Müslüman Kürt halkı tarafından Diyarbakır'da gösterilmişti. Her ne kadar Yenişehir Belediyesi'nce yapılan açıklamada billboardlarda asılan karikatürün Charlie Hebdo'da çıkan karikatür olduğunu bilmiyorduk bahanesi ileri sürüldü ise de çocuk gelinler konusu işlenirken sakallı, sarıklı, İslami görünümlü bir figürün küçük yaştaki bir kız kıza tecavüz eden biri olarak kullanılmış olmasının kendisi bile tek başına İslami değerleri ve Müslümanları hedef haline getiren bir algının oluşturulmasına yol açtığı için ayrıca büyük bir alçaklıktır. Akıldan, izandan, vicdandan, merhametten yoksun olan bu zihniyet nasıl bir tehlikeyi kapısına davet ettiğinin farkında değildir. Sözüm ona çocuk istismarına dikkat çekmek için İslam'ın kutsallarına saldıran malum zihniyet, özellikle son zamanlarda sebep oldukları çocuk katliamlarını unutarak veya görmezden gelerek böyle bir zelil bir fiili gerçekleştirmesi tam anlamıyla aymazlık ve şirretliktir. Gerçekleşen alçak saldırının müsebbiplerini, sorumlularını kamuoyu önünde derhal hesap vermeye davet ediyoruz. Verilen görevi icra eden üç beş personelin görevine son vermek değil, karikatürlerin yayınlanmasını onaylayan yetki sahiplerini istifaya ve söz konusu partiyle belediye yetkililerini kamuoyunda, kamuoyu önünde özür beyan etmeye çağırıyoruz. Kutsallarımıza